Merhaba arkadaşlar, ben TR Gala'dan Nurkay. Ben de isteklerinizde her seferinde sayfa yenilemekten daha kolay bir hile bulmamı istemiştiniz. Ben de buldum arkadaşlar. <laughs> Yalnız hileyi buldum da artık taktik nükleer bomba yerine artık füze saldırısı 3 veriyor. Siz de iyi biliyorsunuz artık bunu. Maalesef bu kötü bir durum ama başka çare yok. Bunda da füze saldırı 3'ünüz binlere ulaşabilir arkadaşlar bu hileyle. Bu hile için gerekli olan tek şey arkadaşlar, daha önce size gösterdiğim her sayfa yenilediğinizde füze saldırısı 3 gelmeli. Yani hızlı bir şekilde sınırsız nükleer bomba yapma hilesine, videosuna bakarak o komşu hilesini yapabilirsiniz. Şimdi bu hilede ise arkadaşlar onun daha da hızlandırılmışı. Ben zaten yapmıştım. Her sayfa yenilişinde daha fazla geliyor füze saldırısı 3. Şu an 46 tane füze saldırısı 3 var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sayfayı yeniliyorum. CLS açık bir şekilde. Evet arkadaşlar, bir tane füze saldırısı geldi. Gördüğünüz gibi şimdi CLS'e geliyoruz arkadaşlar. CTRL F yapıyoruz. Oraya N Total to Fill koduna N29 aratıyoruz arkadaşlar. Bir sonuç çıkacak arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ona iki kere çift tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane mavi, işte bir tane sonuca gelecek. Ona sonuca ters tıklıyoruz. Support Advanced deyip yukarı 10.000 aşağı 10 yazın arkadaşlar. Ben de biraz ağır maalesef ama işe yaradığını göstereceğim birazdan. Şu anki 47 tane füze saldırı 3'üm var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu bazen çok yavaş olduğu için bazen de böyle sunucuya bağlanmak falan hatası veriyor da, yani her seferinde sayfayı yenilemektense bu hileyle bir 5-10 katısını arttırabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi ben fazla bekletmeyeyim. Sonra CLS'imizi kapatıyoruz. Sayfayı yeniliyoruz bir süre bekledikten sonra, işte CLS'te sonuçlar olsun diye. Şimdi arkadaşlar 47 füze saldırı 3'üm vardı arkadaşlar, az önce gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım kaç tane var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 63 füze saldırısı 3 var arkadaşlar. Yakında nükleer bomba hilesi aramaya devam ediyorum arkadaşlar. Bulduğumda sizinle paylaşacağım.